Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yeni bir ders ile karşınızdayız. Video çekimlerinin devamı gelecek bu derslerin. Ee, basit hikayeler e, ayarladım. Bu basit hikayelerin çevirilerini birlikte yapacağız. Ee, bugün Bai'ul İlgati, İlketi, e, sakız satıcısının hikayesini okuyacağız. Şöyle öncesinde bir e, kelime e, şablonumuz var. Bu kelime şablonunu e, sizden rica ediyorum. Şöyle bir ekranı küçülteyim isterseniz belki tamamını alır. Evet. Şöyle bir e, videoyu durdurup şu ekran resmini alıp e, öncelikle bu kelimeleri iki üç defa tekrar etmenizi istiyorum. iki üç defa Türkçeleriyle birlikte tekrar ettikten sonra yukarıdaki çevirisini yapacağımız hikayeyi okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, şöyle büyüteyim biraz daha. Evet. Böyle daha iyi oldu sanki. Evet. Bai'ul ilketi, sakız satıcısı. Ahmedü Ahmet, dıflün bir çocuktur. Fi ameti samini, sekiz yaşında bir çocuktur. Yertedi giyer, kamisan gömlek. Nasıl bir gömlek? Rakikan, ince bir gömlek giyer. Ve pantolone, pantolon. Öyle pantolon ki mümezzekan, yırtık bir pantolon giyer. Ve hizaen, ayakkabı, nasıl bir ayakkabı? Kadimen, eski bir ayakkabı giyer. Ve fi yedihi, onun elinde vardır. Ne vardır? Ulbetü ilke, bir kutu sakız vardır. Ve ala işaretil murur, trafik işaretlerinde yebi'u, satar. Kime satar? Es-saiqine, şoförlere. Neyi satıyormuş? Tabii ki e, sakızları, öyle değil mi? Habbatil ilketi, sakız tanelerini. Trafik işaretlerinde satıcılara sakız tanelerini satar. Kâne idi. Ettaksu hava, mevsim, şitaen kış idi. Mevsim kış idi. Fenezele yağdı. El mataru yağmur. Yağmur yağdı. Aslında fenezele indi demek ama matarla kullanıldığı zaman yağdı denir. Fenezelel mataru yağmur yağdı. Ve rakela koştu. Ahmedü Ahmet emamet dükkani dükkanın önüne. Niçin koşmuş? Liyehtemi korunmak için minel matari yağmurdan tehtel mizalleti şemsiyenin altında. Ahmet şemsiyenin altında yağmurdan korunmak için dükkanın önüne koştu. İndema tevekkafe durduğunda el mataru yağmur ittecehe yöneldi ila ihtes seyyarati arabalardan birine. Fe enzelek fenzelekat Kaydı. Ne kaydı? Kademühü ayağı. Ayağı kaydı. Ve veka'a ala düştü. Veka'a ala harfi cerriyle kullanıldığı zaman düştü manasına da gelebiliyor arkadaşlar. Ve veka'a ala düştü. El arzı zemine, yere ve yere düştü. Ve tebe'serat dağıldı. Habbatül ilketi sakız taneleri. Ve dasetha çiğnedi. Es-seyyaratü arabalar. Ve daset çiğnedi. Ha o sakız kutusunu ne es-seyyaratü e, arabalar veya sakız tanelerini de diyebiliriz. Çünkü akılsız çoğulların e, cemisi müfret müennes hükmündedir. E, arabalar sakız tanelerini çiğnedi. Havele çalıştı Ahmet'ü Ahmet en yecme'a toplamaya habbatil ilketi sakız tanelerini. Felem yestedi' gücü yetmedi. Fenezara baktı ileyha onlara bakiyen ağlayarak. Ve kâle dedi men yeşteri kim satın alacak el yevme bugün kubzen bir ekmek li ümmi annem için. Bugün annem için kim ekmek satın alacak dedi. Evet, şimdi bunu sadece Arapçasıyla okuyorum. Kulağınıza aşinalık olsun diye. Ba'iul ilke. Ahmedu tıflun fi ami amihi samin. Yertedi kamisan rakikan ve pantolona mümezzaka ve hizaen kadime ve fi yedihi ulbetu ilke ve ala işaretil murur yebi'u saiqine habbatil ilke. Kânet taksu şitâe فنزل المطر وركض أحمد أمام الدكان ليحتمي من المطر تحت المظلة وعندما توقف المطر اتجه إلى إحدى السيارات فانزلقت قدمه ووقع على الأرض وتبعثرت حبات الإلقة إلكة وداستها السيارات. حاول أحمد أن يجمع حبات الإلكة حبات الإلكة فلم يستطع فنظر إليها باكيا وقال من يشتري اليوم خبزا لأمي. Evet, e, kelimelerimizi de tekrarlayalım sizinle birlikte. Kelimelerin resmini çekip kendiniz çalışmanızı söylemiştim. Kelimelerin şöyle bir tekrarını yapalım. Şitaün, kış demek. Son harfin harekesinde değişiklik olabilir arkadaşlar. Üstün, esre, ötre her şey gelebilir. Kelimedeki i'rab durumuna göre bir değişiklik olabilir. Bu i'rab, merfu, mensup, mecrur gibi kavramları farklı bir videoda çektim. Eğer bu kavramlar nedir hocam anlamıyorum diyorsanız kelime telaffuz ve Arapça e, E, videolar kısmında e, bunlarla ilgili e, İrab, şey, Arapça terimlerle ilgili iki ayrı video çektim. Onları dinlerseniz faydalı olacaktır. Nezelel madaru, yağmur yağdı. Rakeze, ko, rakeza koştu. Yahtemi korunuyor. Min harfi ceriyle kullanılır devamlı. Yani çoğunlukla bu anlama gelebilmek için. El mizalle şemsiye. İttecehe ila bir şeye yönelmek. Es-seyyarat araba. Es-seyyaratu arabalar. İnzeleka kaydı. Kademün ayak. Ekdamün ayaklar. Veka'a ala düştü. El ardu yer, toprak, zemin. El erazi topraklar, zeminler yani çoğulu. Tebe'sera saçıldı, dağıldı. Dase çiğnedi, ezdi. Havele en bir şey yapmaya uğraştı, çalıştı, çabaladı. Bakiyen ağlayarak. Yeşteri satın alıyor. Hubzün ekmek, ahbazün ekmekler. Bai'un satıcı, çoğulu bai'une satıcılar. El ilke sakız, dıflün çocuk, edfalün çocuklar. Ame, amün yıl, a'vamün yıllar. Es-saminu sekizinci. Yertedi giyiniyor. Gamis gömlek, kumsan gömlekler. Rakik ince, bentolon pantolon, pantolonat pantolonlar. Mümezzak yırtık, hizaün ayakkabı, ehziyetün ayakkabılar, kadimün eski, ulbetü ilke sakız kutusu, işaretül murur trafik ışığı veya lambası, yebi'u satıyor, es-saiqine şoförler, müfreti es-saiq şoför, habbatün taneler, habbetün tane, eddaksu hava durumu, mevsim, iklim gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. Evet, bugünkü hikayemiz burada bitti. Ee, bu hikayelerin devamı gelecek. Elimden geldiğince böyle basit hikayeler bulup e, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.